Aa Davut. Davut'a götten. Oo Davut'a götten girdik bugün de. Ananı sikim abi abi 360 abi. Konu sikim. Hiçbir yerinde reklam yok vay. Ne kadar? 100 lira. <laughs> Ananı sikim ben. Yat aşağı aman Davut. Oğlum ne oluyor lan, bu araba niye düz gidiyor oğlum? Hadi şey, amına koyayım gözlerine para veriyormuş, amına koyayım para gözleri siktirsin işte amına. Ben yani şeyi ben çok şeyi çok ayırıyorum abi, bak millet hani şey Twitch'te yani ki şey yapıyor böyle kitleleri Twitch'te büyüyor adam. Ondan sonra gitmiş başka platformlardan para için oraya gidiyor anlayayım. Ulan sen zaten şey yani Twitch'te tanındın. Ondan sonra geçiyor işte para için başka platformlara. Ya yok kanka ya. Twitch bitmez bak o derece diyorum. Aslında bir dolar 80 verilmez bu araya dolar. <laughs> Abonelik zaten 12 lira. Git abone ol amına koyayım onun yerine kanallara.
Oh shit! Loser!
Senin ananı sikerim. Gel lan buraya orospu. Şimdi siktim ananı gel buraya. Kaçamam kurtulamam gel buraya. Gel buraya. Allah. Bir tık da biraz daha erken vursam çok güzel olabilirmiş ama. Daha olur.
Yo, we got shops around here.
Aman koyayım yine sucumu söyleyeyim. Böyle 45 lira olacak zaten diye. 10 kişiye abone olup 450. 10 kişiye niye abone olalım ona göre. Harbi oğlum 10 kişiye niye abone olsun ki amına koyayım? Ne olsun amına koyayım? O kadar yayın mı izliyorsun? Tüm gün yayını izleyerek geçiyordur o zaman senin. Lan. Oğlum öldü, öldü ben ne yapayım ona koyayım? Aynen tabii. Tamam hoş yönü. Play Store daha çok izleniyor. Seyredildi takımı. Al lan. Keyif almak önemli olan. Aynen öyle. Yani şey Twitch TR o yüzden hani bitmez kanka. Hiçbir yayın hiçbir yerde bitmez. Yani çünkü izleyiciler zaten var hani burada hani şey diyorum hani. Harbi onun ben tanrısını sikeyim. O nefret ediyorum ben çocuğu hiç sevmiyorum yani. Bak. Ebolyon 1 o 2 yok pardon Eray 1 Ebo yok Ebolyon 1 Ebo işte 1 Eray 2 o orospu çocuğu. O üçünden de nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum onları buna koyayım. Yani üçü de aynı yarak yürek şey. Eray zaten ama kim biliyorsun hani. Tek yaptığı şey ama GTA Playlist oynamak.
İki de şey yani bağırmak, üç küfür etmek, sürekli küfür ediyor. Tamam ben de küfür edip kullanıyorum ama onun kadar bokunu şey yapmıyorum hani. Sürekli bağırıyor çağırıyor. Yak seni öldüreceğim, yak seni sikeceğim, yak öyle yapacağım, yak böyle yapacağım. Boş beş konuşuyor ama bağırıyor çağırıyor sadece. O şey işte o bağıran çocuk, bağıran çağıran mal mal konuşan böyle de öyle. Yani sürekli yarak kürek kişiler öyle çok izliyor ya ben onu çok arıyorum. Küfür etmesini sikeyim hani şey küfürünü sikeyim hani çok fazla bokunu çıkartıyor kanka mesela bir çocuk geliyor öyle bağırıyor işte yarak kürek aman bağırıyor çağırıyor. Millet de izliyor onu. Yalan da işte yok sinir krizi geçiriyor yok ya sinir hastasıyım falan filan diyor ona kolpa. Ne bug'a girmiş oğlum bu. Mercimek. <laughs> Oğlum çıksana oradan. Mal. Ne yapayım onu adam bug'ı yedi. Yok ya Ayşe Olsüt var ya bak bunlara göre bin kat daha kaliteli yapıyor bu arada.
Easy.
Ben de çok seviyorum Ayşe Olsüt'ü çok izlemem izlemem ama yani bunlardan bin kat daha kaliteli Ayşe Olsüt. O zaman amına koyayım şey hani Cristiano Ronaldo Suudi diye Suudi Suudi diye amına koyayım ünlü oldu Ayşe Suud'de. Ay yalı kesting. Ya o yine bug'dan zaman ya da yeni yenisinden başlarsa sokerim sanırım ben ya. Yeter. Yeter lan yeter. Küsürdü yine ama Tony çok çok küsürüyor ya aman koyayım.
Too slow, Granddad.
Ha, sen de siktir git.
Keep on running, asshole.
Vay. 50 cc, 50 cc scooter'ım var şöyle yapacağım. Ya şu takip görevlerini hiç sevmem ya. Amanın 5 saattir takip ediyorum böyle iğrenç. Direkt öldürek devam edelim işte amına koyayım. Neyle <laughs> uğraşıyorsun? Ne yapıyor lan mal amına koyayım? Ananı sikeyim. Lan. Deutsche Mechanics. Ananı sikeyim nasıl gitti? Hayat bitti. Ne oldu orada görmedim ama. Allah. Yani palpa mı? Allah. Oğlum nerede inecek artık bu yeter. Sikeceğim şimdi anasını 5 saat takip ediyoruz ya. Yeter artık. Sıkıldım amına koyayım ya. Sikeceğim takip görevlerini en nefret ettiğim görevi.
Mercimek, ananı sikeyim, hayallerimle oynadın orospu çocuğu.
Harbi harbi amına koyayım ya ya.
Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avradını siktiğimi madem yok. Neden oraya kocaman çorba yazıyor orospu çocuğu? Çorba!
Onda amına koyayım.
Onu da gidebildi orospu oldu. Senin paranı sikeyim. Şuradan bir enayi canı alalım. Ya. Modlar 31'de ya. Modlar 31'de ya. Ama başka araba yok ki bunlardan. Bu nasıl yara? Bu nasıl yara? Ha.
You in the way, idiota!
Bu da dönmüyor. Kanal buradaysa kapatayım o zaman, salayım ben. Bir kaydedeyim salayım. Yeter de bence. Adam ona çok bile.
Hey, look, you block.
Yapma ya. Arda ağzına sıçayım ya. Yapma ya. Arda ya. Yeter ya. Ay. Ananı sikeyim, çok kaydı, çok kaydı. Senin ben süreceğin arabayı sikeyim. Amına koydum şey olsun. Yat aşağı. Obez. Obez piç. Ananı götten Tokyo. Ne. Ne de. Dayı. Düz gitmiyor. Sikeceğim yağmur çamura. Bu nasıl araba? Araba düz gitmiyor. Şakası düz gitmiyor. Aa. Ah lan. Oy oy.
It's very bad traffic.
Bakalım şu enayi arabasını alayım. Gel la buraya orospu. İn aşağı.
It's terrible bad traffic.
Gelmişiz zaten. Neyse kavga olur. Yeterli yani bence. Adam ona çok. Oy asiktir asiktir. Kana de pinkli. Şu Yunus'te fazla zaman geçirmiş. Harbi 10'da 10. Hadi ağır. Görüşürük. Ay sektir lan. Görmüyorum lan bir daha burada.